Ortak.
Senin ne işin var burada?
Ya olanları duydum. Emir'i de aradım açmayınca.
Yani başında o kadar dert varken normal değil mi?
Sen bana niye tersin?
Çünkü sıkıldım Naz, bunaldım. Böyle başkaları ne düşünür, ne hisseder diye hiç düşünmeden hareket ediyorsun ya. Her şeyi istiyorsun, her şeyi isteyen çocuklar gibisin. Tutturuyorsun, gidiyorsun ya.
Neyi tutturuyormuşum ben?
Emir'i tutturuyorsun. Çocuk seni istemediğini kırk farklı şekilde gösterdi sana. Sen hala, hala onun peşinden gidiyorsun ya. İnsanın biraz kendine saygısı olur.
Hah, bunu bana sen mi söylüyorsun?
Ben söylüyorum.
Sen söylüyorsun.
Evet, ben söylüyorum.
Ya ben en azından sevdiğim insanın peşinden gidiyorum. En azından böyle senin gibi kıyıda köşede takip etmiyorum.
Ne, ne, benimle ne alakası var ya?
Hah, çok alakası var. Seninle çok alakası var. Ben senin ortağın olduğumdan beri kaç kere bana geldin sen? Hep Efsun'lasın. Ortağım benim. Her şeyi Efsun'a anlatıyorsun. Efsun'a soruyorsun. Hep sürekli kayboluyorsun. Neymiş? Efsun'un canı sıkkınmış. Efsun'un morali bozukmuş. Benim gitmem lazımmış. Niye? Niye Sarp? Bana bak bana. Niye? Söyleyeyim mi neden olduğunu? Çünkü sen de tıpkı benim Emir'i merak ettiğim gibi Efsun'u merak ediyorsun. Heh, ama biliyor musun Sarp? Aramızda nasıl bir fark var? Emir hayattayken ben sevdiğimi söylüyorum. Yani sen böyle bana akıl vereceğine önce otur kendi haline yan.
Ne yaptın, konuştun mu doktorla?
Konuştum. Durumu stabil. Ne zaman uyanır bilmiyoruz diyorlar.
Uyanacak. Uyanacak ve yine etrafa neşe saçacak.
Sarp sen de çok yoruldun bak. Git biraz dinlen. Bir şey olursa ben sana haber veririm.
Ben artık Efsun'dan uzak kalamam. Aşk, senin dediğin gibi birkaç salgıdan ibaret değil galiba ya. Öyle olsa insan hiç bu kadar acımazdı. Yani söyleyemedim, konuşamadım diye kahrolmazdı. Özlemeyi ne yapacağız? Söylesene, hangi salgı daha birkaç saattir görmediği birinin gülüşünü bu kadar özleyebilir ki?
Tabii sen aşık olmadığın için bunları anlamayabilirsin. Ama ben öyle biri değilim oğlum. Sabah başka, akşam başka biriyle yapamıyorum yani. Benim yapımda yok. Duygularımı engelleyemiyorum oğlum işte. Ben böyle onunla sohbet etmeyi, gözünün içine bakmayı, gözünün içine baktığımda böyle yıllardır tanıyormuşum gibi hissetmeyi, dertleşmeyi. Hiçbir şey söylemesek de olur, öyle bakalım yeter. Ben böyle birini istiyorum. Ben o kadını buldum galiba. Emir, ben Efsun'a aşık oldum. Emir, ben bunu sana daha önce söyleyecektim ama Efsun'la konuşmadan söylemek istemedim. Bana kızmadın değil mi?
Yok oğlum, niye kızayım? Mutlu olurum ben senin için.
Bir uyansa, bir uyansa böyle dünyanın en mutlu insanı olacağım. Gideceğim, konuşacağım her şeyi. Diyeceğim böyleyken böyle. Beni kabul etmese de olur. Ben onun dostluğuna da razıyım. Ama yeter ki o iyi olsun. Ben her zaman onun yanındayım. Hem belki o da bir gün beni sever. Olmaz mı?
Olur tabii, neden olmasın. Neyse sen buradasın zaten. Ben bir gideyim eve, üstümü değiştireyim.
Buradayım ben.
Konuşuruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.